6. sınıf öğrenciler, arkadaşlar, herkese merhabalar. 6. sınıf Arapça 2. dönem 2. yazılı sorularını çözmeye başlıyoruz. Birinci videoyla ve birinci soru. Ene uhibbul levne. Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelebilir? El ahmer, şükran, merhaben, emam. Evet, burada ben seviyorum. Neyi? El levne rengi. Peki nasıl bir renk? Bakıyoruz buradaki renklerden ne var? El ahmer kırmızı. O zaman buraya uygun kelime B şıkkındaki el ahmer kelimesidir. O zaman ene uhibbul levnel ahmere diyoruz. Birinci soru B şıkkı. İkinci soru مَا هَذِه bu nedir? Kıtarun seri' hızlı tren, tairatun uçak, hafiletun otobüs, derracetun bisiklet. Evet, bu nedir arkadaşlar? Bisiklettir. O zaman مَا هَذِهِ sorusuna hâzihi derracetun bu bir bisiklettir diyoruz. İkinci soruda D şıkkı. Üçüncü soruya başlamadan bir hatırlatmada bulunalım. 6. sınıfa ait iki tane oynatma listesi var. Bilgi Akademi YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Birinde İmam Hatip 6. sınıf Arapça ders kitabının tercümesi var. 1. üniteden 6. üniteye kadar Türkçe'ye tercümesi. İkinci oynatma listesinde de İmam Hatip 6. sınıf yazılı soruları var. Yani İmam Hatip derslerinin sınavda çıkmış sorularının bu şekilde çözümü var. Üçüncü olarak arkadaşlar hangi okulda okuyorsanız aşağıdaki yorum kısmına yazabilirsiniz ve eğer ki videoyu ilk olarak izliyorsanız ilk diye de yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Son olarak derslerin yazılıları ne zaman başlıyor? Yani yazılı tarihleri derslerin hangi dersin ne zaman onu da yorum kısmına ekleyebilirsiniz. Şimdi üçüncü soru. Hangi okulda okuduğunuzu da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Üçüncü soru. Şahinetü bünniyetün cümlesinin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Bisiklet kırmızıdır. Kamyon kahverengidir. Tren siyahtır. Otobüs çok kalabalıktır. Eşşahinetü kamyon bünniyetün kahverengidir. Şahine kamyon bünniye bün kahve demek, bünniye kahverengi. O zaman burada B şıkkını işaretliyoruz. Üçüncü soru için. 3B. Dördüncü soru. Ma levnus seyyarati. Arabanın rengi nedir? Esvet, zerka, hadra, hamra. Hamra kırmızı, hadra yeşil. Esvet siyah, zerka mavi. O zaman buradakini A şıkkı olarak işaretliyoruz arkadaşlar. Arabanın rengi nedir? Yani ma levnus seyyarati, arabanın rengi nedir? Cevap olarak levnus seyyarati, arabanın rengi zerka'ı mavidir. Evet, dördüncü soru da A şıkkıydı. 6. sınıf Arapça 2. dönem 2. yazılı soruları.
El hafiletu nokta nokta cidden. Boş bırakılan yere aşağıdaki kelimelerden hangisi gelmelidir? Fikratün, mesaun nur, derraceti, müzdahimetün. Evet, el hafiletü otobüs nedir? Çok kalabalık olur. Fikra, fikir. Mesaun nur, hayırlı akşamlar. Bitterrace, bisikletle bir alakası yok yani. Müzdahimetün burada uygundur. O zaman el hafiletü müzdahimetün cidden. Otobüs çok kalabalıktır. Müzdahimen kelimesi buradaki boşluğa geliyor. Altıncı soru. Gidiş ve dönüş bileti istiyorum cümlesinin Arapça karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Metes seferu ile Antalya bit taira, hadihi bitakati eşşahsiyye, rihletun saidetun, uridu tezkirate zehab vel avde. Zihab vel avde. Şimdi metes seferu ile Antalya bit taire, uçakla Antalya'ya yolculuk ne zaman? Gidiş ve dönüş bileti istiyorum. Bunun manasını arıyoruz. Arapçasını. Hadihi bitakati eşşahsiyye. Bu benim şahsi kartım yani kimliğim manasına. Rihletun saidetün, hayırlı yolculuklar. Uridu tezkirate zihabi vel avdeti. Dönüş ve gidiş, gidiş ve dönüş, gidiş, geliş, gidiş bileti istiyorum. İşte bu şudur arkadaşlar. O zaman gidiş ve dönüş bileti istiyorum cümlesinin Arapçası uridu tezkirate zihabi vel avdetidir. Burada da ne yapıyoruz? D şıkkını işaretliyoruz. 6. soru için. 7. soru. Es-seferu bit-tairati mümti'un cümlesinin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Hayırlı yolculuklar diyelim. Nereye gidiyorsun? Uçakla yolculuk eğlencelidir. Bugün hava güneşli. Es-seferu bit-tairati mümti'un cümlesinin anlamı sorulmaktadır. Bakıyoruz, uçakla yolculuk eğlencelidir. Mümti eğlenceli demektir. O zaman burada 7. soru için C şıkkını işaretledik. 7C. Evet, İmam Hatip 6. Sınıf Arapça 2. dönem 2. yazılı sorularını çözmeye devam ediyoruz. Bitakatüke nokta nokta min fadlık. Boş bırakılan yere aşağıdaki kelimelerden hangisi gelmelidir? Saidetün, şahsiyye, es-sefer, hamra. Bitaka kart yukarıda geçti. Min fadlık lütfen özel kartınız yani kimlik isteniyor burada. Burada ne olur o zaman uygun olarak? Bitakatüke şahsiyetü özel kimliğiniz yani kimliğiniz min fadlık lütfen diyor memur bey. O zaman 8. soru için buradaki boşluğa A şıkkını işaretledik. 9. soru. El matbahu ila ya Meryem heyya kelimelerinden oluşan anlamlı bir cümle aşağıdakilerden hangisi olabilir? Heyya Meryem ila matbahina, heyya ya Meryem el metabahili, heyya ya ila Meryem el matbah, heyya ya Meryem ilel matbah.
Şimdi buradaki 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kelimeden bir tanesi harfi cer. Bunlardan anlamlı bir cümle oluşturacağız. Bunlar anlamlı bir cümle oluşturduğumuz zaman haydi Meryem mutfağa demek oluyor. O zaman haydi Meryem mutfağa anlamlı cümle olduğu zaman D şıkkı oluyor arkadaşlar. 9. soru D. 10. soru. Ma hâzâ bu nedir? Hubzun, hasaul ades, patatis, kahve. Ma hâzâ bu nedir? Hubzun ekmek, hasaul ades mercimek çorbası, patatis patates, kahvetün kahve. Soruya cevap olarak ne diyeceğiz? Hubzun bu bir ekmektir. Yani ma hâzâ diye sorduğumuz zaman cevap olarak ne diyoruz? Ma soruyu kaldırıyoruz. Hâzâ bu hubzun ekmektir. 10. soruda B şık. 11. soru. El cevu cemilün cümlesini Türkçe karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Hava güneşli, hava güzel, hava yağmurlu, hava karlı. Evet. El cevvu cemilün cümlesinin Türkçe karşılığı sorulmaktadır. El cevvu hava nedir? Cemilün güzeldir. Bakıyoruz. Evet, hava güzel, güzeldir. Burada B şıkkını işaretliyoruz 11. soru için. İndi şort ezrak bakıyoruz. Benim mavi tişörtüm var cümlesinin Arapçası aşağıdakilerden hangisidir? İndi şort ezrak, indeke tişört ahmer, indehu tişört ezrak, indi tişört ahmer. Tişört. Evet, hepsi tişört. Şimdi benim mavi tişörtüm var. Şimdi arkadaşlar bu şekilde birbirine cümlelerin içerisindeki kelimelerin anlamları, kelimeler yakın olduğu zaman eleyerek başlamak daha, yani cevabı daha kolay buluruz. Şimdi mavi kelimelerine bakıyoruz. Ezrak, ezrak. O zaman ahmer, ahmer, kırmızı. B ile D'yi ne yapıyoruz? Eliyoruz. Geriye ne kaldı? İki tane mavi kaldı. Peki mavi tişörtüm var. Benim diyor. Bakıyoruz. İndi benim, indehu onun. O zaman bunu da eliyoruz. Buradaki cevap indi tişört ezrak. Benim mavi tişörtüm vardır. Müslimun ifadesindeki boşluğa aşağıdakilerden zamirlerden hangisi gelmelidir? Yani sen Müslümansın. Bu Türkçesi budur. Bunlardan bir tanesi gelecek. Enti veya ente. Artık hangisi ise onu siz yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Bu ikinci video, oraya geçmiyoruz. Yani ikinci videodaki çözeceğimiz sorular. Evet arkadaşlar, kısaca bu şekildeydi. 12 soruyu ne yaptık? Cevapladık. 13. soruyu size bıraktık. Bunu cevabını yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Eğer ki bu videoyu ilk defa izliyorsanız, birinci kişi olarak izliyorsanız Onu da yorumlar kısmına ilk, ikinci, ikinci, üçüncü, üçüncü diye yazabilirsiniz. Yine bulunmuş olduğunuz okul ve ili de yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Evet, şimdilik bu kadar da arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız. Allah'a emanet olunuz.